Siz nasıl görüyorsunuz ekonomik gidişatı?
Abi. Vallahi ben ekonomiden memnunum.
Memnunsunuz.
Memnun. Bak şimdi, şimdi abi bir git.
Neden efendim?
Hak etmeden zam yaptı. Hiç kimsenin haberi yok şu an.
Akbil'e zam yaptılar.
Evet.
Kim yaptı abi?
İmamoğlu yaptı.
Neden?
Bak şimdi dinletin bir şey. Şu akbil nedir? Boş akbil değil mi? Kaç paradır? on üç liradan yirmi beş bin lira. Sesi niye çıkmıyor millet içini? Yani biz zam...
Milletin sesi çıkıyor aslında.
Ya çıkmıyor sesi. Boş akbil. on üç liradan yirmi beş lira. Niye çıkmıyor? Bak bak bizim zamanımızda zam yaptığımız zaman turnikelerden aktıyordu.
Sizin sesiniz çıkmıyor abi.
Şimdi niye aktamıyor millet? Niye aktamıyor?
Sizin akaryakıt fiyatlarından haberiniz var mı?
Var.
Ne kadar zamlandı abi?
Var. Var bileyim onu. Hepsinde zam var.
İşte ondan dolayı olabilir mi sizce?
Ha?
Ondan dolayı zamlanmış olabilir mi?
Bundan alakası yok. Boş akbil. Bundan ne alakası var? Bak.
Abi fiyatlar zam, ekmek de zamlandı diyorsunuz.
Evet zamlandı.
Elektrik elektrik fiyatlarından haberiniz var mı?
Zamlandı. Elektrik zamlandı. Metro, otobüslere dört defa zam yaptı. Niye sesi çıkmıyor millete?
Marmara'ya zam gelmedi mi Ulaştırma Bakanlığı ait?
Bir defa. Bir defa geldi.
sekiz lira basıyor.
Bir defa. Bir defa geldi.
Diğeri beş kırk basıyor. Az insaflı ol.
Halk otobüsü belediyeye kaç defa zam geldi?
E, yükseltme mazotu.
Kaç defa zam geldi delikanlı?
Yükseltme mazotu. Bir gecede mazota bir lira zam geliyor.
Ha, haber. Boş akbile kaç defa zam geldi?
Abi gelin ses çıkartalım.
Boş akbil.
Abicim sen
Ne?
Abi, abi gelin ses çıkartalım.
yükseltmeyeceksin, gelmeyecek.
Elektrik zammını yapanlara da, bu akbile zam
Aynen öyle.
Hepsi.
yapanlara da
Bravo abi.
Hepsi.
çıkartalım abi, buyurun.
Bak şimdi delikanlı. Lafını kestim.
Bunlar ya işlerine geldiği gibi.
Bak şimdi git karşıya. Belediyenin önünde Maçka Parkı'nda bir Tarkan'ın konseri oldu.
Hı hı.
beş milyon bilet, konser bileti, konser bileti.
Abi tamam, tepki gösterelim.
On, evet, beş milyar.
Gösterelim.
Tarkan bir hafta geldi, İmamoğlu orada eğlence yaptı. beş milyar.
Tamam.
Bak beş milyar. Şimdi sevgililer günü geliyor. Alacak manitasını, yat teknesi.
Peki şunu sorabilir miyim? İmamoğlu çıktı Tarkan'ın karşısında sadece kendisi mi dinledi yoksa halk mı katıldı?
Evet, kendisi oradaydı. Evet, gözümle ben de orada.
Halk yok muydu?
Ha?
Halk yok muydu?
Halk da oradaydı.
Halka verdirmiş konseri abi.
Evet, beş milyar. Cebinde mi daha? Cebinde. beş milyar bak iyi dinle.
Tamam.
İyi dinle beş milyar. Şimdi sevgililer günü geliyor. Yat teknesine git. Orada eğlence yedi milyar tekneye verecekler.
Yapmasın mı abi?
Ha?
Yapmasın mı?
Hala açlık nasıl yok?
Bu insanlar eğlenmesin mi?
Yani nasıl eğlenecek?
İşte İmamoğlu yapıyor. Halk eğlenemediği için halka hizmet yapıyor demek ki.
E, e, İmamoğlu yapar. Git içiyor millet, içiyor. Nasıl açlık var? Bak kafele dolu. Git karşıya Cemile dolu. Nasıl açlık var?
Neyi gösterir abi bu?
Ha?
Neyi gösterir kafelerin dolu olması?
Bak maç, maça gidiyor musun? Sen hangi takımlısın?
Yok, ben gitmiyorum hacı.
Gençler maça gidiyor. Maça... Bak Beşiktaşlıyız değil mi? Ben de Galatasaraylıyım. Millet... Bir dakika abla. Sesim bir dakika abla. Bak millet maça gidiyor. Şişeli dublüyor.
Abi Müslüman mısınız?
Ben Müslümanım.
Müslüman mısınız? Peki hakkı hukuku bilir misiniz?
Ha? Bilirim, bilirim.
Bilir misiniz?
Ben yaşım kırk altı.
Şimdi İmamoğlu'na tepki gösterelim vatandaş olarak.
Ben tek diye söyleyeyim ona.
Abi beni dinlemiyorsunuz.
Ama ne ne yaptı işte buna?
Beni dinlemiyorsunuz.
Defa bir şey yaptı. Oy vereyim ona.
Abi beni dinlemiyorsunuz.
Bir şey yaptıysa oy vereyim ona.
Abi yapıyor, niye yapıyor diyorsunuz işte. Konser verdiriyor, niye yapıyor diyorsunuz.
Ama ne yaptı işte buna? Ne yaptı? Deba. O defa bir şey yaptı. Oy vereyim ona.
E siz kendiniz anlattınız az önce yaptıklarını zaten.
Ama ne, ne yaptı? Zam yaptı. Zamdan başka bir şey yaptı.
Hala ciddi bir çeşme açtı.
Ailelere süt dağıtıyor. Birçok projesi var.
Ya ne yaptı?
Birçok projesi var.
Süt nedir?
Ben ben kimsenin savunucusu değilim.
Sütü ben de... Bak delikanlı.
Abi beni dinlemiyorsunuz.
Delikanlı.
Ben kimsenin savunucusu değilim bu arada ama
Bak ne? Bak delikanlı bir şey diyeyim sana. Git Üsküdar Belediyesi orijinalin doğalgaz faturalarını yatırıyor. Doğalgaz faturalarını. Bak Üsküdar Belediyesi. Burada kalanların Üsküdar Belediyesi faturalarını yatırıyor. Doğalgaz. Bak iyi dinle. Gitsin İmamoğlu yapsın bakalım adam neyim bana. Ha?
yapıyor.
Ya hani yaptı mı?
Abi insanların faturaları, elektrik faturalarını ödüyor. Askıda fatura projesi var.
Üsküdar Belediyesi yapıyor. Bak doğalgaz faturalarını yatırıyor. Bak delikanlı.
Abi beni dinler misiniz?
İmamoğlu yaptı mı?
Abi beni dinler misiniz?
Yapmadı.
Bakın vatandaş olarak bizim bunlara tepki göstermemiz lazım. Çok haklısınız, size hak veriyorum.
Ben haklıyım.
Ben ben kimsenin savunucusu değilim.
Ulan ne yaptı?
Beni bir dinleyin.
Defa İmamoğlu ne yaptı?
Abi sözümü bitireyim.
Oy vereyim ona. Şu elli beş araba vermem ona.
Benim Abi sözümü dinler misiniz? Kesmek zorundayım.
Ya yapmaya gerek yok.
Dinleyin. Din, dinleyin.
Hazıra kondu adam. Eksik yok ki. Hazıra kondu hazıra.
Abicim bunları eleştir, İmamoğlu'nu eleştirdik mi? Sonuna kadar.
Onlar biz yaptık. Onları biz yaptık.
Kardeşim bir saniye.
Bir saniye.
Allah Allah.
Bak sonuna kadar eleştirelim.
Eksik yok ki. Hazırı yiyip bitiriyor.
Ama bu elektrik zamlarını eleştiriyor musunuz mesela siz?
Ha, onlara biraz haklıyım.
Yaşın kaç yavrum?
Eleştiriyor musunuz?
Elektrik, doğal, elektrik kullanayım, doğalgaz kullanayım, onlara biraz haklıyım.
Ne
Eleştiriyor musunuz?
Buyur.
yaşamışlar? Sen ne yaşadın ki?
Eleştiriyor musunuz?
Eleştir, onlar şey.
Abi bir saniye lütfen ya.
Abi konuş.
Abi tamam da kardeşim laf atma lütfen ya.
Oradan, oradan adama diyor ki yalan söylüyor.
Ya nereden? Ben yalan söylemiyorum.
Yalan söylüyor. Ne yalan söylüyor?
Sen bak altmış beş yaşına bir, bir şey diyeyim sana.
Ne yalan söylüyor?
Abi bir saniye, abi bir saniye, bir saniye.
Eksiği söyle yavrum, eksiği.
Ya konuşma, fırsat vermiyorsun işte.
Abi, abi.
Ya yaşı kaç bunun, ne gördü ki?
Nereden geldin yanımıza? Hayır, yaşı kaç?
Ne gördü ya?
Abi konuşarak anlaşabiliyor muyuz? Abi lütfen.
Ya konuşan böyle yani belden aşağı konuşturmayın bunları ya.
Bak. Hayır bir şey değil mi? Dinlemiyorsun bizi ki.
Adam yaşamış konuşuyor.
Teşekkür ederim.
Çıkma sen de, onunla yapsınlar, çıkma.
Bak şimdi delikanlı. Delikanlı bir şey diyeyim. Bunu da.
Teşekkür ederim.
Amca bir şey bir dakika. Ben şimdi burada sis olduğu zaman, sis olduğu zaman bu kadar insanlar sis oluyor ya abi, gemiler çalışmıyor ya gemiler.
Ne oldu zaman? Evet, sis olduğu zaman.
Bak abla tamam ya eline. Burada insanlar bu kadar sis olduğu zaman karşıya gidiyor insanlar. Nereye gidiyor bu insanlar? Marmaralar.
Abi şimdi sana bir şey sorabilir miyim ben?
Evet.
Şimdi ekonomiden konuşuyoruz ya.
Tamam.
Türkiye'nin ekonomisi İmamoğlu'na bağlı değil. Bir kere bunu bir konuşalım.
Değil, değil. Tamam onu bileyim.
Ama ben soruyu sorduğumdan beri siz konuyu getirip İstanbul'a getiriyorsunuz.
Onu, ona inkar edeyim.
Biz Türkiye'nin ekonomi...
Ama ben onları da anlatıyorum ama
Şimdi Türkiye'nin ekonomisini konuşuyoruz.
ben hükümetimden memnunum. Bak bizim zamanımızda zam yaparlar. Turnikeler üstüne neredeydi? Şimdi niye deme?
Abicim bakın gene diyorum İstanbul'dan bahsetmiyoruz şu anda. Bakın İmamoğlu'nu yerden yere vurduk.
Tamam Türkiye genelinde.
Tamam bitti.
Tamam onun yerden vurdu.
Türkiye'yi konuşalım bir de şu anda. Ekonomiyi konuşalım abi.
Tamam ben, ben hükümetimden memnunum Allah için.
Şimdi zamlardan bahsettik. Market fiyatlarından memnun musunuz mesela?
Onu markette kendi yapar. Kendini.
Kendileri mi yapıyor? Elektrik, elektrik zamları
Kendini. Onu biz için yapıyor.
kim yapıyor?
Hükümet. Şimdi elektriği düşecek bir fiyatı. Evet düşecek fiyatı. Fiyatı bu ayda düşecek fiyatı.
Niye yükseldi ki?
Ha?
Niye yükselmişti?
Yani yükseltti düşecek.
Niye yükseltti geri düşürüyor?
Maddi düşecek. Evet düşecek hadi.
Hangi fiyat? Bana, bana bak.
Niye yükseldi düşüyor?
Usta, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bak.
Hangi fiyat düştü de şey oldu düşecek?
Şimdi bir şey diyeyim sana. Ben emekliyim.
Hangi fiyat düştü şimdiye kadar?
Bak şimdi bir dakika.
Hangi fiyat düştü?
Bak şimdi bir dakika.
Zam gelen fiyatın hangisi düştü?
Bak şimdi, şimdi abici.
Doları bak bak bana dinle.
Ben şimdi emekliyim.
Doları
Diyelim C H P geldi.
bir dakika. Bir saniye bir, bir dakika dur.
Bak şimdi diyelim C H P geldi. Bu millet emekli maaşı alamayacak mı? Alamayacak.
Nereden biliyorsunuz?
Alamayacak.
Ya ne biliyorsun, ne
Nereden biliyorsunuz?
Alamayacak.
biliyorsun?
Alamayacak.
Nereden biliyorsunuz?
Ben C H P'li değilim ama ne biliyorsun kardeşim?
Ulan dayıcı belediye İmamoğlu kendi maaşlarını iş, işçiye veremiyor maaşları.
En büyük milliyetçi benim, konuşmayın kendi kendinize. Ben ticaret yapıyorum. Benim şirketim vardı.
Evet.
Ben şirketi kapattım. Hangi zam gelmişse geri çekilmiş.
Bak bir de bir şey diyeyim sana.
Ha, söyle bana onu. Hangi zam gelmiş?
Bak şu halk otobüsleri var ya, halk otobüsleri.
yirmi senedir yapmışlar bunu.
Abi sen İmamoğlu'yla bir şey falan mı yaşadın?
Onlar bir şey halk yok.
Ya biz Türkiye'yi konuşuyoruz. Abi Türk Türkiye'yi konuşuyoruz.
Bak bir şey diyeyim sana, bir şey diyeyim sana.
İmamoğlu yatırımcı para
Halk otobüsleri var ya, halk otobüsleri.
Hayır, Türkiye'yi konuşuyoruz.
vermiyorlar ya. Ben İmamoğlu değilim.
Halk otobüsleri var ya, halk otobüsleri. Onlar parasını alamıyor. Bir sene de para alamıyor. Halk otobüsleri.
İyi bıraksınlar şey abi.
Evet.
Ya İmamoğlu,
Hakkını arasınlar.
Ha.
İmamoğlu iyi ya, iyi iyi. İyi.
Peki. Teşekkür ediyorum ya.
Konuşuyorsun kendi kendine.
İmamoğlu kötü.
Ben vallahi var ya çıkamadım.
Halk otobüsleri para almıyor, alamıyor İmamoğlu'ndan bir. İkincisi, ikincisi kar yağdı. İ E T T otobüsleri çalışmadı. Herkes biliyor. İ E T T otobüsleri çalışmadı. Niçin çalışmadı? Cevabını versin.
Abi sakin sakin. Sakin sakin. Sakin sakin.
Dinle, dinle. Bir şey daha diyeceğim.
Abi sen kimseyi dinlemiyorsun ki.
Erzurum gibi soğuk vilayetlerde dokuz ay kar buz oluyor. Otobüsler çalışıyor. Burada niye çalışmadı otobüsler?
Isparta'da üç gün kar yağdı, dört gün elektrik olmadı. Haberin var mı?
İ E T T otobüsleri
Var mı abi haberin?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
çalışmadı. Cevabını versin İmamoğlu.
Sen tamam, ben sana vereyim onun cevabını. Bir dakika dur. Sen lastiksiz, lastiksiz ara,
Herkes duraklarda kaldı.
Uzatacağım.
lastiksiz yola çıkarsan İmamoğlu ne yapacak yol tıkanırsa?
Abi.
Ben İmamoğlu'cu değilim.
İ E T T İ
Ben C H P'li de değilim.
Abi.
Konuşmayın öyle.
Abi.
İ E T T otobüslerinin lastiğini
Ya ne kadar bağırıyor ya?
Nasıl gidecek?
İmamoğlu takacak.
Ya taksiler yolları kapat.
AK Parti, AK Parti belediyedeyken otobüsler gidiyor muydu karda?
Gidiyordu.
Gitmiyordu amca.
Gidiyordu, gidiyordu.
Benim eşim karda otobüslerde gidemediği günleri biliyorum.
Abi onu ben konuş.
Bu İmamoğlu'yla bir alakalı bir şey değil ki.
Abi şimdi abi bir soru sordu da duymazlıktan gel
Doğal afet diye bir şey var. Doğal
Şimdi az dinle, dinle, dinle.
duymazlıktan geldiniz siz. Bakın şimdi Isparta'dan bahsediyor. Abi beni dinler misin? Abi bir soru soruyorum.
Eğer eğer arabalarda lastik yoksa
yirmi yıldır AK Parti bunun başında. Onlar
Hayır.
Alalım sizin görüşlerinizi alalım buyurun.
Kar yağsa İmamoğlu'nun suçu, yağmur yağsa İmamoğlu'nun suçu. Hiç başka başka kimsenin suçu yok yani.
yirmi yıldır AK Parti iktidarda.
yirmi yıldır AK Parti ver, vardı da nasıl insana?
ya diyor ki diyor ki kar lastiği yoktu.
Abi bak abi.
Kar, İ E T T otobüslerinin kamerayı çevirme.
Tut tut. Kaldır ya.
İ E T T otobüslerinin lastiklerini kim değişecek?
Abi dinlersen, abi dinlersen konuşalım.
İmamoğlu değişmeyecek mi?
Başta anneler adına ne yapmış? Bak İmamoğlu verdi.
Bak anne kart İmamoğlu sağ olsun. Bedava anne kart.
Şimdi her yere gidiyoruz. Dört tane çocuğum
Niye bunu yirmi yıldır,
Bırak ya.
var.
bunu neden yirmi yıldır AK Parti belediyesi yapmadı?
Benim.
Bak ben çocuğumla her yere ücretsiz gidiyorum.
Fazla uzatmayalım. Her şey
Abi tamam
Ya bırak ya.
Ben bir buçuk senedir
söylediğini söylediklerini söyledim mi abi?
Ey ey heykel yaptı, heykel.
yirmi tane heykel yaptı.
Amca
Peki, teşekkür ederim.
İnsanlar, insanlar açken
Teşekkür ederim.
Bana bak bana.
yol da yapsa, uçak da yapsa, yürü, denizaltı da yapsa hiçbir şey
Sen de git de Somali'yi doyur. Bana bak. Beni dinle beni.
Onun yaptığı yol
ifade etmiyor.
Bana bak.
yok.
Bir
Şurada şu şu
Halk aç amca
dakika usta bir dakika. Bir
insanlara bir sorun bakayım.
aç.
saniye kardeşim.
Gönül rahatlığıyla kim markete gidip de yağ alabiliyor, alışveriş yapabiliyor?
Beni dinle beni. Sen kendi acını bırak. Git yabancıları doyur. Sen kendi acını bırak Türkiye'de. Git yabancılara yardım et. Ne, ne demek konuşuyorsun sen ya?
Abi sen emekli misin?
Suriyeliler bizden daha iyi
Emekli misin?
otuz milyar dolar nereye gitti?
geçiniyor yemin ederim.
Söyle bana.
İnsanlar size neden tepki gösteriyor?
Bana tepki göstermiyorlar. Müslüman mı?
Yok, Üsküdarlı mısın?
Üsküdar'da mısın diyor.
İmamoğlu'nun Müslümanlığı falan yok.
Abi.
C H P'de, C H P'de namus din kavramı yok.
Üsküdarlı mısın diyorum.
Üsküdarlıyım evet.
Peki Üsküdar'a şu son yağmurda Üsküdar'a sel bastı mı?
Bastı.
Üç gün önce.
Evet. Bas.
Nerede bastı?
Hayır hayır üç gün önce değil.
Yok yok ondan evvel geçen sene.
Ondan öncekinde haberlerde bile çıktı.
Üç gün önce son yılların en çok yağmuru yağdı İstanbul'a. Bir tane yere su bastı mı?
AK Parti döneminde o kanalizasyon başlatıldı, yapıldı.
Bir dakika. Bir ya topu taca atma şimdi.
AK Pa- AK Parti döneminde başlatıldı.
Ha, su bastı mı? Basmadı. Ama bunlar geç iki sene önce burada yüzüyordu.
Heh, aynen.
Otobüslerle vapurlar aynı seviyedeydi.
AK Parti döneminde başlatıldı kanalizasyon yapımı.
İmamoğlu dediğin geldi, pandemide herkes evde yatarken bütün altyapıyı bitirdi. Ha, göz var, nizam var.
AK Parti zamanında başlamıştı, sonunu bu.
Efendim? He? Söyle söyle. Neyi pes?
Reklamdan başka hiçbir şey değil. Ağzı çene yapıyor, çene, laf yapıyor, laf, laf.
Bu ne bu ne?
Ya kardeşim bir dakika.
Bu ne kardeşim? Ablacığım bu ne?
Yoksullara
Ya kardeş
Bu ne?
yardımcı olan kim?
kızım.
Devlet.
Bir dakika sana.
Ne zaman etti?
Devlet.
Ne zaman etti?
Niye? Yeşil
Ne zaman etti?
Ya kardeşim öyle
kartları veren
Benim sana bir şey
lafla yok, lafla yok.
aç gözlüsünüz,
söyleyeyim mi?
Su bastı mı buna burada?
Devletten
nankörsünüz,
Son yağmurda su
alamadığım
nankör,
bastı mı?
yardımı.
nankör.
Ablacığım.
Ya öyle sloganla olmaz mı işte? Sloganla.
Hani hani bu nerede? Bak
Abla.
Siz de insanları birbirine düşürüyorsunuz.
bak. Bak.
Siz hainsiniz, hain.
Öyle lafla yok.
Neye düşürsünler ki?
Katılıyorum. Sana mı diyor?
İnsanlar.
Slogan yok, slogan.
Eline alan çıkıyor.
Sen provokatörsün abla.
Meydanlara kalkıyorsunuz. Muhafaza değilim ben.
Sen provokatörsün.
Hayır.
Niye insanlar açık
Provokatörsün. Burayı karıştırma.
Provokatör değil. Ben, ben, ben,
özgürce ifade edemiyorlar mı?
Ablacığım karıştırma, yapma bunu.
ben,
Sana soru soruyorum, soru.
Şöyle ayrılalım.
ben kendime, kendi özgür ifademi, bu kadar insanı niye birbirine düşürüyorsunuz?
Evet. Tamam konuşalım. Buyurun gelin konuşalım. Ablacığım konuşalım.
Neden?
Konuşalım.
Elinize mikrofon alan, eline kamera alan meydanlara çıkıyorsunuz.
Senin gibiler yüzünden birbirine düşüyor insanlar. Senin gibiler yüzünden düşüyor insanlar.
Körsünüz, kör.
Özgürce herkes fikrini sunuyor.
Herkes fikrini söylüyor.
Ay.
İlla illa Partiler
Bu kadın doğru söylüyor, doğru söylüyor. Bak.
Niye? Konuşalım. Seninle de konuşalım.
İşinize geldiği gibi şu muhterem Hacı abi, Hacı abi konuşurken
Cevap verme. Bir saniye. Seninle konuşacağız. Cevap verme.
Hacı abi konuşurken onu reddettiniz, kamerayı bu tarafa, kendi adamınızı çekiyorsunuz.
Niye niye yaptık onu?
Niye konuşturmuyorsunuz?
Niye yaptık gördün mü abi?
O adamdan ne zarar gelecek ya?
Şimdi sen bana saygı duymazsan,
Gençlere bak, adamı boğacaklar.
zarar geldiği için değil, aynı cümleleri tekrarladığı için beyefendi buraya yönlendirdi.
bak sen bana saygı duymazsan, abicim burada saygıyla alakalı bir durum var.
Beş cümlesinde aynı şeyleri.
Yaşamış yaşamış. Siz hiçbir şey yaşamadınız. O adam yaşamış.
Kesin niye ben niye
Yaşamış yaşamış.
Yaşamış derken
yaşamadım?
İmamoğlu
bakın şu
Niye
dediğiniz adam bak.
anda
yaşama, niye yaşamıyorum?
Şu bayan da doğru söylüyor.
hastaneye bak hastaneye randevu bulamıyoruz.
Hacı abi de doğru söylüyor. Hazıra kondu hazıra.
Bak bak amca diyorsunuz ya biz yağ sırasında bekliyorduk.
Eksik bir şey yok. Hazırları batırıyor. Yiyip içip geziyor.
Eczane sırasında, sağlık sırasında.
He, hiçbir şey yok.
Şimdi
Bak şu an çocuğuma randevu bulamıyorum. Eşim benim böbrek hastası.
Eskiden çocuklarımız rehin kalıyordu hastanede rehin.
İki senedir, iki senedir ameliyat olamıyor.
E şimdi de zaten
He.
İki senedir.
aynısı.
Ben üç
Bak benim eşim ölse şu an
Tamam baba baba bir
senedir
devlet sorumlu.
dakika.
ben hemşerim.
Bir dakika baba.
Ben gazozla tıraş
Bir dakika. Haklısın.
Sabah
oldum.
Haklısın.
Gazozla.
Bir dakika haklısın.
bir dinleyelim.
He, sen üç günlük selden bahsediyorsun ya.
Bana bir randevu alsana. Gözü gözüm ayıracağım.
He.
Bir randevu.
Randevu al. Hadi gel.
He, ne göstereceğim bana?
Kardeş bir dakika bir dakika.
Randevu al bana bir.
Kardeş bende protez var.
Evet, geçmiş olsun.
Ben bypasslıyım.
Geçmiş olsun.
Hadi bana randevu alsın.
Ya
Ya işte onu diyorum. Hadi bana al.
Hadi al randevuyu bana.
Hadi ran.
Allah'tan korkun ya.
Al
Ya Allah
Dininize
randevuyu al al.
Allah. Ya kardeşim.
gözünüze dursun ya.
Ya kardeşim bak hem bypass.
Ya bir kalp ameliyatına etmezler. altmış yetmiş bin lira
Ya kardeşim haklısın.
Abi ben sana
istediler benim komşuma,
Haklısın. Hadi gel
itiraz
komşuma,
randevu alalım.
it...
komşuma.
Canlı
Gitti.
Abi, abi.
yaşayalım.
Ya sen kardeşim ya bak sana anlatıyor.
Siyah Mersek'te e, açık kalp ameliyatı oldu, geldi, beş kuruş para
Ya bir dinlesene kardeşim ya, bir
Abi dinler
ödemedi hiç.
dinle ya.
misin?
Hiç mi dininiz
Bir dinle ya.
Abi dinler misin?
imanınız yok ya?
Ya Allah'a şükür elhamdülillah.
Ne dinleyeceğim ya? Ne dinleyeceğim ya?
Senden de Müslümanım ben.
Ne
Senden daha çok Müslümanım ben.
Randevu alalım gel.
dinleyeceğim Allah'ını seversen?
Abi istersen
Yaptı bunu.
Ben sana
Şu İmamoğlu ne yaptı
şimdi anladın mı?
ya bırak İmamoğlu'nu bırak.
arkadaşım? Hiçbir şey yapmadı.
Bırak ya
Yapmadı mı?
Hiçbir şey yapmadı.
İmamoğlu'nu falan boş ver.
Üsküdar'ı su bastı mı üç gün önce?
Hazır. Ya üç gün önce su basmış. Şu Marmaralar ne?
Ya
Köprüler ne? Şu uzaydaki giden roketler ne?
Ne onlar ne ya? Ne diyor?
He onlar ne? Sen daha İmamoğlu dediğin adam eşekten eşeğe veriyor, gördün mü?
ya sen
He
Sakin sakin.
Abi, abi sakin
eşekleri veriyor.
Ne veriyor anlamadım.
konuşur musunuz?
He anlama tabii, işine
Türkçe konuş.
Abi, abi bu ne?
gelmiyor. Hayır, eşekleri vermedi mi C H P?
Ne eşi abi?
Abi sen kendini
He
Ne diyorsun
dinliyorsun.
ya tabii, ne diyorsun?
anlamadım ki.
Mevzu tartışmak.
Televizyon
Anlamadım.
Bir saniye, aa, müdahale
seyretmiyor musun sen? Allah Allah.
Sana mikrofonu uzatacağım. Abi gitsin.
Bakın.
Ben mi?
Abi gitsin.
Din, dini bütün adama, Müslümana veririm ben, Müslümana.
Abi. Abi.
Ha, rakıcıya vermem, şarapçıya vermem hemşerim.
Bir saniye, bir saniye abi.
Ha.
Şey, bozacıya
He.
Sana uzatacağım.
Rakıcıya,
versinler.
Allah'ım ya
Abi.
şarapçıya vermem.
Tamam.
Abi yeter lütfen. Bak
Ha.
ya
dinlemiyorsunuz da.
Vermem.
arkadaş var ya.
Arkadaşlar bakın.
Ama herkesi konuştur bak.
Tamam, tamam.
Abi dinlemiyorsun ki.
Kendi adamını konuşturuyorsun. Bak bayan, demin bayan konuşuyordu, bayanı reddettim.
Dinlemiyorsun ki. Abi dinlemiyorsun.
Hacı abiyle herkesi dinliyorum. He.
Dini bütün adam bir milyon insan öldürdü.
Evet sen dinlemiyorsun.
Kovamazsın beni, sen kapat.
Bir milyon insan.
Abicim dinlemiyorsan bak diyorsun ki dinlemiyorum diyorsun.
Kapat o zaman. Dinlemiyorum arkadaşım.
Ama baştan beri de insanlara mikrofon uzatmıyorsun diyorsun.
E, tamam, niye, beni niye itiyorsun böyle sen?
Bakın dinlemeye dinlemeye geliyorum.
Sen babayın malı mı? Sen kapat kardeşim.
Tartışmayın diyor. Tartışmayın diye.
Ben seninle konuşuyorum. Kapat.
Abicim tartışmayın diye.
Ben ne konuşacağım
Kavga ediyorsunuz.
Senin dini
seninle?
Kavga ediyorsunuz.
bütün, bütün, bütün dediğin adam bir
Kavga etmiyorum
Abi kavga
milyon
hemşerim ben.
ediyorsunuz. Hayır tartışıyorsunuz.
insan öldürdü. Bir milyon.
Ben de karşı tarafı müdafaa ediyorum.
Hayır.
Var mı?
Tartışmayın abi. Polis geldiği zaman ben ifade veriyorum burada.
He. Karşı tarafı da ben müdafaa ediyorum. Sen de öbür tarafını
Abi ne müdafası ya?
O zaman
müdafaa ediyorsun.
Kalp gönlü kapanmış.
He.
provokatör oluyoruz.
Kalp gönlün.
Bana biraz evvel provokatör dedi.
Allah Allah. Niye konuşturmadın bu kadını?
Sensin provokatör.
Gelin konuşalım.
He.
Bir saniye. Sus.
Sensin provokatör.
Bir saniye. Niye küfredip gidiyorsunuz?
Ben burada
Ya ne küfür edecek
Niye küfredip gidiyorsunuz?
lanet olsun dedim.
ya?
Niye küfredip gidiyorsunuz?
Küfür mü bu?
Konuşsun.
Konuşun.
Ama boğuyorsunuz.
Lanet, lanet olsun dedim.
Her
Boğmuyor.
Bir
taraftan
Küfür mü bu?
saniye.
boğuyorsunuz.
Size mikrofon uzatmak istiyorum.
Sen, sen milletten birisi.
Size mikrofon uzatacağım.
Ben Üsküdarlıyım oğlum. Ben elli beş yaşındayım.
Evet. Evet. Konuşun.
elli beş yaşındayım. Ben bu ülkede
Abi lütfen.
Bıktırıyorsunuz ya.
Tamam buyur konuş.
Konuşun.
bir dakika bir dakika.
Bakın ben size bir şey söyleyeyim.
Ben bu ülkede her şeyi gördüm kardeşim.
Hanımefendi size bir şey söyleyeyim.
Sesini yükseltme.
Ben herkesin görüşünü alıyorum.
elli beş yaşındayım ben ya.
Sizin de görüşünü alıyorum. Dinlemiyorum.
Çocuk değilim. Ay neyi dinleyeceğim? Mikrofonu uzatıyorsun. Söyle bana, ben konuşayım.
Tamam.
Allah doğrunun yardımcısıdır.
İşte bu röportaj ya karşılıklı soru cevap şeklinde olması gerekiyor.
Röportaj falan değil. Sen biraz evvel bana provoke yapıyorsun dedi.
Evet. Evet.
Sen de algı yapıyorsun.
Ne yapıyorum mesela?
Bu kadar insanı birbirine düşürmeye hakkınız yok.
Ne yapıyorum mesela? Nasıl algı yapıyorum? Söyler misiniz?
Elinize mikrofonu alıp Kamerayı alıp meydanlara çıkıyorsunuz.
Ne yapıyoruz?
Bir sürü insan var.
Evet. Evet. Birbirine düşürüyoruz.
Bu halkı bu durumu evet getirmeye hakkınız var mı?
İşte sizin gibi insanlar olduğu müddetçe bu insanlar birbirine düşmeye mecbur.
Hayır. Sizin gibi insanlar olduğu zaman.
Mecbur efendim. Evet.
Bir dakika cevap verelim.
Ne oldu? Ne oldu?
Gelin.
Karda ne oldu?
Ne oldu?
Kardeşim aslan vardı.
Söyleyelim işte, soru soruyor.
Avcılarda yolda kaldım yolda.
Avcılarda mı? Peki ben ben size
dokuz yaşında torunumla.
Kardeşim bir şey söylüyorsun, soru soruyorsun.
konuşalım.
He?
Konuşalım, konuşalım.
Soruyorum, söyleyin.
Ya bir dakika, ben taksiciyim, tamam mı?
Tamam, Isparta'dan geliyorum ben.
Söyleyin.
Ben bir tane yolda
Ben Isparta'dan geliyorum şimdi.
Ya taksici Allah aşkına sen konuşma bir kere.
kalmadım. E niye? Sen konuşuyorsun.
Hanımefendi.
Bırak Allah aşkına, taksici maksici görüyoruz.
Neyi görüyorsun?
Görüyoruz, işinize geldiği zaman insanları almıyorsunuz kısa mesafe.
Benim haksızlığımı sen söyle.
Yağmurda, karda.
Benim haksızlığımı sen söyle ama
Ne taksici konuşuyorsun?
Babacığım güzel güzel konuşalım ama bak şimdi siz
sen de savunma şu.
Uzatacağım,
siz
Söyleyelim gidelim.
uzatacağım.
diyorsunuz.
Bu S M A'lı çocuklara yardım edilmesini istiyoruz.
He, bunu konuşsun.
Evet, konuşalım. Peki buna bir yorumunuz var mı efendim?
İşte kartı çıkarsın. Nerede o kartı çıkaran bayan? Biraz evvel.
Var mı buna yorumunuz?
Olsun, ondan sonra ayakkabı şeyleri olsun.
E daha ben seninle konuşamam ki.
Bu bu nere bu, bu paralar nereye birikiyor biliyor musunuz?
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika.
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika.
Kadın konuşuyor. Bir dakika.
Bu paralar devlet, devletin hesap şeyine birikiyor. Çocuk bu bu Umut bebeğe.
Dünya felç oldu.
Pardon.
Allah Allah, hiçbir şey olmadı diyor ya.
Bu bu bebeğimize bir şey olduğu zaman başka S M A'lı çocuklara aktarılıyor para. Çocuğun annesine, babasına, ailesine kalmıyor. Benim çocuğum da olabilir, sizin çocuğunuz da olabilir. Bunlar konuşulsun.
Efendim size şunu soracağım.
Ha, bak bunlar konuşulsun.
Bunlar konuşulsun.
Konuşulsun. Mesela bunu neden neden karşılamıyor?
Konuşulsun ama İmamoğlu'nu konuşmayın.
Herkes, herkes
Herkesin gözü var, aklı var,
Efendim bir saniye.
düşüncesini aktarsın.
Siz var ya sadece kendinizi dinliyorsunuz.
düşüncesi var. Tamam mı? Böyle insanları, böyle insanları bak.
Efendim bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim.
Bu, bu devlet tarafından
Bir şey söyleyeyim.
Marketleri gezin.
karşılanan bir şey değil.
Fakir fakir bunu karşılayamıyor işte.
Ya siz dinlemiyorsunuz ki.
Marketleri gezin.
Biz İmamoğlu konuşmuyoruz.
Marketleri gezin, fiyatlara bakın.
Teşekkür ederim efendim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben gördüm.
Teşekkür ederim.
Fakirlik bizim kaderimiz değil aslında ama siz bilmiyorsunuz.
Ben onun ben onun görevli ablasıyım.
Siz kendinizi dinleyin.
Gönüllü ablasıyım. Öbür arkadaşım da gönüllü ablası. Bu çocuklar korusun. Ben bunu çıkarıp burada bir kişiden para isteyemem. Ben bunu ne yapıyorum? Çantamda taşıyorum. Ta eşim, dostum, tanıdığımdan alıyorum. Buradan bir kişiden bir kredi alamam. Çünkü yasal değil diyorlar. Ama kaymakamlık tarafından, şey tarafından onaylı bir şey bu.
Peki var mı sosyal medya hesabı bebeğimizin?
Var. O, onu lütfen yayınlarsınız.
Valilik şey diyor, şimdi insanları yanıltarak
Bunu
Niye ses çıkarmıyorsunuz?
bakın.
Niye paylaşmıyorsunuz?
Görsün herkes. Ee, bu valilik izinli bir onay. S M S de atabiliyorsun buna. Zaten e, burada da bütün şeyleri görünüyor. Ama
Bebeğimizin sosyal medya hesabını alalım.
e, Emre'ye umut ol. Buradan da gençlere de sesleniyorum. Bir bebek ölüyor ve sessiz kalmayın. Bütün S M A'lı çocuklara destek çıkın. İlacı karşılanmıyor. Kesinlikle karşılanmıyor. Sadece vermiş oldukları ilaç bebeklerin hayatta kalabilmeleri için ve on üç kilo sınırı var bu bebeklerin. on üç kiloyu geçerse bu çocuklar hayatta kalmayacak, ölecek. Annesinin gözü iki gözü çeşmi şey gibi sadece suyla besleniyor. Bak ben bu çocuğu alabala sararken, yürüyüp koşup oynarken o çocuğun vücudu hamur gibi.
Emre'ye Umut ol şeyini takip edin. Başka bir şey istemiyoruz. Ne beş kuruş para ne şey.
Tamam. Ben yayınlıyorum bunu efendim.
Ya da mesaj ya da mesaj atın. Bir beş T L olsun, yardım edin.
Anladın? Hani izin ver. Lokma bile diyor dağıtamazsınız burada diyor. Ama bu bebekler ölüyor. Lütfen bak hepinize sesleniyorum. Mesaj atabilen varsa bu çocukların adına mesaj atın. Bir tek bizim Emre'miz için değil. Bütün S M A hastası çocuklar için. Bunlar sizin bizim beş Liramızla on liramızla tedavi oluyor. Şu ana kadar doksan tane bebek yurt dışına gidip tedavi gördü. Bu bildiğiniz normal bir çocuklar değil. Sadece parayla tedavi olabilen. Ben bu çocuğu tanımıyorum. Bak benim kendi çocuklarım var. Yemin ederim üç gündür dört gündür bu çocuk için koşturuyorum.
Ne mutlu size.
Yemin ediyorum bak gördüm çocuğu, gittim annesinin babasının çayını içtim bir bardak. Ağlamaktan evde oturamadım, duramadım. Bu çocuklar sadece sizler, yani gençlere söyleniyorum, sizlerin destekleriyle Emre'ye umut ol, S M A'lı bütün çocukların sayfalarını takip edip sadece desteklerinizi paylaşabilirsiniz. İlle para vermenize gerek yok. Takip edin, sosyal medyada paylaşımlar yapın. İlaçlarının ücretsiz olmasını istiyoruz diye storyler atın.
Ben bunu yayınlıyorum efendim.